Bi dene Bence'den dereotlu poğaça tarifi. bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta, bir paket kabartma tozu, yarım demet dereotu, üç su bardağı un, bir çay kaşığı tuz, üzeri için bir yumurta sarısı. Yoğurdu, sıvı yağı ve yumurtayı yoğurma kabına alıp karıştırıyoruz. Dereotu ve tuzu ekleyip karıştırıyoruz. Kabartma tozunu ekleyip unu yavaş yavaş ilave ederek hamuru yoğurmaya başlıyoruz. Ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. Cevizden daha büyük parçalar koparıyoruz ve elimizle şekil veriyoruz.
Üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişmeye bırakıyoruz. Üzerleri kızardıktan sonra fırından alıyoruz. Dereotlu poğaçalarımız servise hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.